Abi İslam'ın şartları nedir?
İslam'ın şartı beştir.
Ee, peki söyleyebilir misin ne var?
Ee, namaz kılmak, Kur'an okumak, hacca gitmek, tecrübe neydi, bir şey daha var, iki daha vardı ya.
Bir de oruç tutmak.
Ha, oruç tutmak, zekat vermek, veyahut da hacca gitmek.
Bir de zekat. Peki abi duygusal bir söz söyleyebilir misin kameraya karşı? Duygusal bir söz.
Allah'ım bizi affetsin.
Ha, affetsin abi.
Allah'ım bizi affetsin yani.
Teşekkürler abi.
Evet.
İslam'ın şartları nedir?
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Sonu söyle abi. Abi,
Hiçbir şey gelmez benim aklıma. Ben şimdi.
abi İslam'ın şartları nedir?
Beş.
Ee, peki nedir?
İslam'ın şartları. Ama hatırlayamadım sonra.
Peki duygusal bir söz söyler misiniz?
Mesela duygusal bir şey.
Şarkı arasından yani söz. A- a- aklınıza ne gelen?
Şiir olabilir, şarkı olabilir, hangi ne olursa abi.
Şiir Kısa uzun fark etmez.
Amerika'ya bir şeyler söyle abi. Mahvetti bizi bak.
Söyleme lan.
Tamam.
Allah. Al. Dur lan. Gülme lan.
Diyormuş.
Gülme lan. Allah onu, Allah onu ıslahını versin ya Resulallah. Allah'ım cehennemde ıslahını versin. Hepsinin cehennemde ıslahını versin ya Resulallah.
İsrail, İsrail var.
Dur, dur, söyleme sen. Kapat çeneni. Çeneni çek. Televizyoncu kapat. Konuşma. Allah ıslahını versin ya Resulallah. Amerika'yı da ıslahını versin ya Resulallah. İsrail'in de hepsinin ıslahını versin ya Resulallah. Hepsi para manyağı. Türkiye'yi düşünen yok. Hiç kimseyi düşünen yok. Bu, bu memleketi batıran dolarların Allah belasını versin ya Resulallah.
Amin.
Hepsinin Allah belasını versin ya Resulallah. Ee, benim adım Evliya ha, Eba Kus. Çekme lan o tarafa. O tarafı çekme.
Araba geliyor.
Eba kuşlarla konuştuk ya Resulallah. Eba kuşlarıyla konuştuk ya Resulallah. Eba kuşlarıyla konuştuk. Eba kuşlar hepsi ağzından ateş püskürecek ya Resulallah. Esselamun aleyküm rahmetullah. Esselam. Ha Kabe'yi aç ya Rabbi. Kabe'nin yolunu aç ya Rabbi. Bu Kabe bizimdir ya Rabbi. Amerika'nın değil, İsrail'in değil. Onun cehennemin yolundadır ya Rabbi. Onun Allah belasını versin ya Rabbi. Amerika'dan korkum yok. İsrail'den korkum yok. Hepsinden korkum yok. Doğru doğru. Televizyoncu doğru doğru. Amerika televizyoncu doğru doğru. Amerika'yı da sikeceğim. Atatürk Amerika'yı da sikecek ya Resulallah. Hadi hepinize hoşça kalın. Haydi esselamun aleyküm. Haydi hoşça kalın. Kapat. Amına gömdüğümün gidişi.
Siz ne yapardınız?
Yerde yüz milyar bulsam.
Evet.
Vallahi bilemeyeceğim.
Bana Antalya'nın yolu görünürdü yani. <laughs>
Peki e, hayattan umudunuz var mı?
E tabii ki.
Ee, bir sorumuz daha var. Duygusal bir söz söyler misiniz?
Duygusal bir söz.
Evet.
Mesela.
İsyan her cayim, feryat figan kalbim. Zehir olur başka hayallere kalmaz ki mecalim. Hüsran, şey Mustafa Ceceli.
Aa, aynen.
Hatırlayamadım aklıma.
Peki duygusal bir söz söyler misiniz?
Mesela duygusal bir şey.
Şarkı arasından söz. A- a- aklınıza ne gelir?
Şiir olabilir, şarkı olabilir, hangi ne olursa abi.
Şiir
Bak vallahi bak. yüz elli beşi ararım. Bak.
Şimdi yirmi beş dakika.
Teşekkürler abi.
Allah kolaylık versin. Abi şöyle bir durumda bir yüz milyar bulsam bir çantanın içinde ne yaparsın abi?
Abi ne yapacağız? Gidip araçın sahibi kimse ona vereceğiz.
Helal olsun abi. Vallahi helal olsun.
Kim, şimdi başkasının sana e, yer olmasa sana mı olacak yani?
Abi şu devirde bana sorsan ben herhalde buradan bir Antalya'ya doğru uzarım herhalde.
E oraya gittiğinde ne olacak sonuç? Sonuçta en son
Yer gelirim abi. <laughs> Hayatımda bir, bir ayım olsun yeter bana şu an.
o bir tarafta da ama ömür boyu da şey var da sıkıntısını yaşayacaksınız.
Orada haklısın abi vallahi.
Yani hiç gerek yok. Olursa da böyle, olmasa da yine böyle.
Bir özlü söz söyle abi. Sen hafif Urfalı'ya benziyorsun. Bir özlü sözün vardır abi senin.
Bana nasıl özlü ya, özlü derken.
Ş- türkü sözü olabilir, güzel bir şiir olabilir.
Allah Allah yardımcımız olsun.
Allah razı olsun.
Ee, yani yapacak ne olacak şeyler aslında böyle olması hiç iyi bir şey olmadı yani. Yani Allah için yani. Bu hangi yer kanalda çıkıyor?
Abi peki sana o kadar soru sorduk. Bir de son sorumuz var.
Evet efendim, dinliyorum.
Abi İslam'ın şartları nedir?
İslam'ın şartları, özür dilerim. Özür dilerim. Şu an e, hocam ama e, bilinçsizliğimden değil, e, karıştıracağımı düşünüyorum.
Tamam.
Çünkü e, röportaj esnasında böyle bir e, soruya denk geleceğimi düşünmüyordum ve böyle bir soruya denk gelen insanları e, fark ettim. Bocaladım. Bir
Bak vallahi bak. yüz elli beşi ararım. Bak.
Peki İslam'ın şartlarını biliyor musun? Ee, abi yolda yüz bin lira bulsan ne yaparsın mesela?
Ya o yüz bin lira bulmuş olsam ben gider sahibine bağışlarım. Veya Emniyet müdürlüğüne veririm. Or oradan sahibini bulurlar, oraya verirler yani.
Abi peki hayattan umudun var mı?
Hayattan mı? <laughs> Hayattan umudumuz var yani de. Ne yapalım yani? Yani yok desek ne yapabiliriz yani?
Peki abi bu sözlere karşı e, duygusal bir söz söyler misin?
Duygusal ne gibi bir şey? Ben şu arabayı aldım. Biri de fesat fesat bak bakıyorsa yani ne, ne derler onun adına bir şey söylerler yani.
Peki abi o senin yerine ben söyleyeyim.
Evet.
Hayat duysa üstü kalsın diyelim o zaman.
Evet tamam.
İslam'ın şartları nedir?
İslam'ın şartları
İslamiyet'te namaz kılamıyor. Camiye namaz kılamıyor. Allah Allah yalvarır, namaz kılamıyor. Camiler için yasak. Öyle şey yok.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ya gel kardeşim gel.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.